Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar garibi merak edenler vardı son durumunu. Garip olan böyle. Garip garip duruyor. Bizim tosunumuz. Dur dur kızım dur. Garibimiz yarası iyileşti. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi tek sıkıntısı iki tane dişiyle beraber. Başının belası iki tane dişi var. Başka hiçbir sıkıntısı yok. Hareminde. Dur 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 kızım dur. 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 Hayır hayır hayır. Narin. Hayır. Narin diyorum ben de ya. Safir. Safir dişi arkadaşlar. Dur dur kızım dur dur. Dur da şöyle iki çekek şöyle. Heh. Aferin kızım. Aferin kızım. Safirim. Bu safir dişimiz arkadaşlar. Sonra burada da kara kız. Kara kız ve safir ve garip. Üçü aynı yerdeler. Gayet de iyi geçiniyorlar. Yalnız kara kız biraz daha hırçın. E, yem verdiğimde birazcık şımarıklık ediyor. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi kız? Aferin kızım. Aferin kızım. Arkadaşlar üç tane kangal. İki dişi bir erkek. Hepsinin maskesi farklı farklı. Ve bence hepsi birbirinden güzel. İşte ben, bana göre hatasız. Her zaman ben en çok dikkat ettim. Kuyruk e, sokum uçları, kıvrak oluşu şöyle. Zincir takılsa orada kalacak. Tabii e, kuyruğu kısa kalın. Aynı şekilde kuyruk ucunun şeyi aynı şeyde de var. Safir'de de aynı şekilde. Safir. Arkadaşlar Safir'in şurada bir dövüşlerde bir yara açıldı. Kaşıyor geri şey yapıyor. Tekrardan şey yapıyorum, düzeltiyorum. Öyle öyle gidiyor Safir'de. Spa. Kara kız açtıydı. Kızım. Kızım. Safir kızımız da böyle arkadaşlar. Safir'in şu döş yapısı çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Döşü açık.
Kafa yapısı filan. Oy benim kızım ya. Arkadaşlar bunlar bundan sonra ben e, enik alacağımı düşünmüyorum. E, ama garip çiftleştirebilirim. Kara kızı çiftleştirebiliriz. Kara kızı aldıktan sonra tedavi yaptırdık arkadaşlar. Tedavi derken e, e, tweet falan olabilir mi diye. Temiz çıktı ama ben hala şüpheleniyorum. Demek ki bir e, yanlış e, te, tedavi var bence. Yani yanlış tam bilemediler gibime geliyor. Çünkü şüpheleniyorum. Onun için bunda bir sıkıntı var. Sadece şüphe tabii bizimki. Ama kızımız, değil mi kızım? on numara beş yıldız kafa yapısıyla, duruşuyla. Yavrum bir kere yaraladın kızımızı. Senden yaşlı o. Değil mi kızım? Çekil bakalım. Kara kız. Çekil bakalım sen oradan. Çekil bakalım şöyle. Sizi şöyle bir geç bakalım şöyle. Üçünüzü beraber bir alayım bakalım. Olmuyor. Olmuyor. Sıfır olmuyor. İkinizi alabiliyorum ama üçünüzü alamıyorum. Şimdi ee, şey garip tüy değiştirdi. Safir tüy değiştirdi. Yalnız kara kız şimdi değiştiriyor. Bunların da yerini arkadaşlar tüy değiştirdiği için günlük süpürmek lazım. Daha o temizliği yapmadık ama geldik video çekiyoruz. Değil mi kızım? Değil mi kızım benim? He? He? Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Kimin kızı bu? He? Arkadaşlar Safir yani genç olarak dendi de neticede hareketlerine baktığım zaman bayağı yaşlandı gibi duruyor. Kalktın mı koca olan? Ha? Koca olan dışarı çıktığında çok şey duruyor. Atletik duruyor. İçerideyken gayet mülayim duruyor. Değil mi oğlum? Değil mi Tosun?
Maşallah gerçekten garip de tüy yapısı, kuyruk yapısı, karakter. Yani tam benim istediğim köpek. Kesinlikle kangalım diye bağırıyor. Bunu da atacak hiçbir şey yok maşallah. Kara kız. Şöyle bir ikinizi alayım o zaman, şöyle yapayım da. Kara kız. Heh. Şu da bizim ekran fotoğrafımız olsun. Kangalın ağ babaları. A anası, A babası. Şöyle bir büyüteyim. Kara kız'a bir bakın arkadaşlar. Gerçekten içime sinmeden. Yani şey, zaten sinecek hiçbir şey yoktu garibin. Diğerlerini içime sinerek almıştım ama garibi biz kurtarmaya çalıştık ama Allah yüzümüze baktı, on numara bir kangal çıktı. Değil mi lan? Kara kız. Arkadaşlar kara kız, garip ve safir. Kangallarım hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Son durumları böyle. Sadece Safir'in sırtında bir yara çıktı. O da e, kara kız yaptı. İyileşmek üzere o da. Başka bir sıkıntısı da yok. Değil mi kızım? Tabii yaşlılık var arkadaşlar. Kalktığında böyle bir sendeliyor önce. Aynı yaşlılar gibi. Sonra devam. Uzun süreli yürüdükten sonra tamamen adam oluyor. Değil mi kızım? Döşe bak lan. Nasıl bir oturuş lan o. Maşallah. Bizden kangallar bu kadar arkadaşlar. Garibi merak eden çok vardı. Garibin son durumunu çekmek istedim. Dışarıda da bir çıkartırım. Dışarıda da bir çekim yaparım şey gariple. Çünkü dışarıda gezdiğinde de apayrı oluyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.